Ee, önce Malatya'ya geçmiş olsun. İhlas Haber'in bu hassasiyetine de teşekkür ederiz. Yanımızda bulunduğu çiftçiler adına. Şunu demek isterim, afet hep aynı afettir. Birbirinden farkları yoktur. Ee, bir yerde sel baskını olduğunda oradaki zararlar, ziyanlar karşılanmaktadır. Onun herhangi bir kayıt kuyduğuna bakmadan. Dolayısıyla Malatya'da da kayısımızın bölgesel olarak bir zarara e, muhatap oldu. Afet de o meydana geldi. Bu afet zararının afet kanunu içerisinde değerlendirilerek hiç olmazsa ağaç başı biner liradan aşağı olmamak üzere bir destek yapılmasını arzu ediyoruz. Bölgemizde e, Malatya Mahmutlu bölgesi burası. Evet. Alişar bölgesinde de kayısılarımız var, bahçelerimiz var. Eski Malatya'ya kadar olan bölgelerde tamamen e, dünkü akşam üzeri meydana gelen fırtınadan zarar gördü. Her kayısının içerisinde ortalama on beş yirmi kilo e, kayısı bulunmaktadır. Bunlar da büyük bir zarar meydana gelmiştir. Bu zararın çiftçilerimizin maliyetini ikiye katlayacak durumda meydana gelecektir. Bu da kayısı üreticilerimizin bu sene kar değil, zarar etme durumuna sokacaktır bu şeyi. Dolayısıyla bunun dikkate alınarak zararın afet bölgesi içerisinde karşılanmasını talep ediyoruz.
Şimdi şöyle söyleyeyim, zararın boyutu biraz farklı boyutlara geldi. Neden söyleyeyim? Tam hasılat dönemindeydik. E, meyveler olmuş durumdaydı. Yani yaklaşık üç beş gün sonra biz e, hasırata başlayacaktık zaten. Evet. Yani böyle bir dönemde böyle bir afetin olması zararı daha da büyük bir hale getirdi. E, yani zararın boyutunu. Çünkü meyve olgun, görürseniz şöyle göstereyim meyveyi ben size. Olgunlaşmış halde zaten bu meyve daldan kopup yere düştüğü zaman e, yara alıyor. Bu olgunlaşmış meyvenin yarasını kapatması da mümkünatı yoktur.
E, şunu söyleyeyim, bahçelerimizin e, tamamı sigorta kapsamında. E, şu durumdan müzdaribiz. E, sigorta e, poliçeleri, sigorta şirketlerinin e, bir an önce gelip tespitini yapmasını talep ediyoruz. Şu anki büyük sıkıntımız budur. Çünkü bu kayısının e, olmuş kayısının yere düşüp aldığı darbeden dolayı dayanma süresi maksimum bir veya bir buçuk gündür. Şimdi e, dolayısıyla bir tatil dönemindeyiz. E, sigorta şirketlerinin bir an önce gelip bizim zararımızın tespitinin yapılmasını talep ediyor. Yetkililerden tek dileğimiz dediğimiz gibi işte bu zararımızın daha da büyük bir boyuta gelmemesi için sigorta şirketlerinin bir an önce gelip tespiti yapması bizim için şu anda e, en e, önemli konudur.
Hasat döneminde böyle bir olayın olması sizi derinden bir üzdü mü?
E, büyük bir üzüntü içerisindeyiz. Zaten e, kayısı yaklaşık bir yedi sekiz yıldır e, don olayından dolayı e, şey e, yanıyordu zaten. Bir verim alamıyorduk. Yani bu yıl verimimiz, kayısıyı da çekerseniz şöyle bir verimimiz biraz iyiydi ama e, bu yaşadığımız afetten dolayı işte e, büyük bir kayıp içerisindeyiz. Durumumuz budur. Şöyle söyleyeyim, bu ağacın e, e, normal verimi iki yüz iki yüz elli kilogram kuru kayısı veriyor bize. Şu anki bize vermiş olduğu zarar elli yüz kilogram civarındadır. Yani üçte birinden fazlası e, bu afetten dolayı zarar görmüş durumdadır.
Devletin bu tür şeylere hazırlıklı olması lazım. Yani biz bu kadar emek verdik, şu ettik, bu ettik. Sadece buranın şu anda yüz milyar masrafı var, kuru masrafı. Bundan sonra ne olur bilemeyiz. Yüzde işçiye gider iki yüz. Şimdi biz yani üzüntümüz büyük ama diyoruz ki afet. Afet ama işte devletin bizde almış olduğu vergiler şudur budur. Bunu yani böyle bir durumda yanımızda olması gerekir. Yani bak bu rüzgar işi bu bir afet ama akılda mantıkta yok bu. Dolu vardı, don vardı, manolya hastalığı vardı. Ya bu sene buraya sekiz tane ilaç attık. Biz işçi peşindeyiz. Bir saat içinde işi çıkarttı gitti. Evet, hepimizin başı sağ olsun diye acı ama e şimdi böyle bir afette devletimizin yanımızda olması lazım. Ama şimdi hasat günü geldi işte, beş gün sonra başlayacağız. Şimdi bu islime girse de bu, bu ne kabuğu olur? E şimdi işçi getirmedik. E kim bunu toplayacak? Hiç kimse. İşçi de gelmeyecek. E toplasa ne olacak bu ham kayısı? Bu ancak hoşaf olur yani ya.